Mevcut realitemizin dışına çıkma sohbetlerinde bugünkü konumuz sağ beyin ve sol beyin. Yani beynimizin sağ yarım küresi ve sol yarım küresi. Pek çoğunuz aslında biliyorsunuzdur. Bu tarz bir takım bilgileriniz vardır. İşte beynin sağ tarafı birazcık daha sanat, edebiyat, müzik, yaratıcılık gibi şeylerle hareket eden taraftır. Sol yarımküre ise biraz daha mantık, dil, matematik gibi doğrusal düşüncelerin merkezidir. Dolayısıyla ikisinin de kendi içinde hayatımıza kattığı bir takım faydalar vardır. İlham, evrenle bağlantımız, yaratanla ilişkimiz, oradan aldığımız mesajlar beynimizin sağ tarafından bize akarken daha mantıksal, daha analitik, daha doğrusal bilgiler aslında diyeyim, sol beynimizden akar. Sol yarım küremizden gelir. Biraz daha günlük otomatize hareketler, düşünmeden yaptığımız şeyler, analitik adımlar, sayısal bilgiler ve dahi konuşma merkezimiz hepsi sol tarafımızdan hareketlenirken dediğim gibi sağ taraf ilham, yaratım, zeka, daha yorum, daha subjektif yaklaştığımız şeylerin bazını oluşturur. Biraz daha soyut kavramlarla çalışır. Dolayısıyla iki yarım küremiz de çok kıymetli. İkimizin de hayatımıza kattığı bir dolu şey var. Dolayısıyla bu yarım küreleri birbirine senkronize bir şekilde dengeli çalıştırmak çok önem kazanıyor. Bu nasıl oluyor? Soldan bir takım bilgiler geliyor, sağdan bir takım bilgiler. Biz davranışlarımızı ve dahi alanımızı şekillendiriyoruz. Bunu sağlayan bir de çok kıymetli aracılar var, iplikçikler. Her iki yarım kürenin arasındaki bilgi akışını sağlayan iplikçikler. Dolayısıyla sol yarım kürenin dengeli olması, bilgi akışlarını düzgün aktarması, herhangi bir blokajlarının veya çalışmaların önünde engel bir durumun olmaması ve sağ yarım kürede aynı şekilde blokajlarından arınmış olması, çalışmasını, düzgün çalışmasını engelleyecek bir şey olmaması ve ikisinin arasındaki hareketi sağlayan iplikçiklerin de düzgün çalışması önem kazanıyor.
Bu denge nasıl kurulabilir? Sağ beyin, sol beyin dengesi nasıl kurulur? Şimdi sağ beyin nedir, sol beyin nedir? Bununla ilgili bir sürü yine makale, araştırma okuyabilirsiniz. Çok detaya girmiyorum. Ben bugün burada her iki yarım kürenin ve iplikçiklerin dengeli çalışması için birkaç egzersiz önerisinde bulunacağım. En önemlisi, hepimiz günlük hayatımızda herhangi bir elimizi daha aktif kullanıyoruz değil mi? Genelde dünya nüfusunun çoğunluğu sağ elini daha aktif kullanıyor. Sol eli kullananlar sayıca biraz daha az. Şöyle bir bilgi var ki biz her sağ elimizi kullandığımızda sol beynimizi aktifliyoruz. Yani mekanizma aslında çapraz çalışıyor. Dolayısıyla gün içinde sürekli her şeyde ilk adımımız sağ elimizle, sağ elimizle yazıyoruz. Bir şey uzanıp alacağımızda sağ elimizi kullanıyoruz değil mi? Hep bu mekanizma sol beyni tetikleyip daha doğrusal, daha analitik, daha ne derler, matematik, iletişim, düşünce, mantık yönündeki hareketleri tetikliyor. Sağ beyin görece olarak birazcık daha atıl kalmış oluyor. İşte bu noktada sağ eliyle günlük hayatta keza sol elini kullananlar için de sağ taraftaki şey tetikleniyor. Sol taraf daha aktif kalabilmiş oluyor gibi bir durum gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu dengeyi kurmak için çok basit bir egzersiz. Her gün 5 ya da 10 cümle kullanmadığınız, atıl kalan diğer elinizle yazmaya başlayın. Başlayın her gün gerçekten cümle seçin kendinize, çizmek için şekil seçebilirsiniz. Bir takım olumlamalar seçip hem bu anlamda olumlamalarla yaratıcınıza da katkıda bulunabilirsiniz. Oturun ve yazın. Ben sağ elimi kullanan bir insanım aktif olarak. Sol elimle bu çalışmayı, bu bilgileri öğrendikten itibaren hemen hemen her gün aklıma geldikçe yaparım mesela ve yazımdaki o gelişme, ilk bu egzersize başladığım günden bugüne yazımdaki o gelişme inanılmaz çok oldu. Bunu çocuklarınızla yapıp bir aktivite haline de getirebilirsiniz mesela. Çok keyifli olur birlikte. Hadi gel diğer elimizle yazı yazıyoruz. Bugünlerde hazır evdeyken, hepimiz evlere kapanmışken bir oyun havasına da dönüştürebilirsiniz. Dolayısıyla Sağ elini aktif kullananlar bu sayede sol beynini aktifleyerek yaratımlarını ve ilhamlarını artıracaklar. Çünkü bugünler çözümlere ihtiyaç duyulan günler, daha da çok ihtiyaç duyulan günler. Dolayısıyla bugünlerde beynimizin sağ tarafını aktive etmemiz çok çok daha kritik. Diğer yandan iplikçiklerin doğru çalışması için bir şeyler önerebilirim. Gözünüzü kapatın ya da hayal edebiliyorsanız açık tutun. Bunun meditasyon çalışması da ayrıca var zaten ses kayıtlarımda. Meditatif ya da değil. Kapatın gözünüzü. Beyninizin sol tarafında gökkuşağı renklerinden birisiyle küçük küçük toplar hayal edin. Dizin. 5 tane, 10 tane, kaç tane isterseniz. Aynı şekilde sağ tarafına da bu topları dizin. Ama bir tarafta gökkuşağı renklerinden birisi olsun, bir tarafta başka bir renk. Atıyorum. Sol tarafınıza sarıyla topları dizdiniz alt alta. Sağ tarafına da yeşille dizdiniz topları alt alta. Aradaki iplikçikleri hayal edin. Bunlar beyaz olmak zorunda. Bunlar mutlaka beyaz olsun. İletkenlik ve akışkanlık ve saflık temsili olarak. Ve sonra gözünüz kapalı ya da açık, burada vizyonlama yetinize bağlı olarak. Soldaki o rengi sola sarı koyduk diyelim. Sarı topu alıp o iplikçik vasıtasıyla sağa geçirin. Aynı şekilde sağdaki topu yeşil koymuştuk diyelim. O yeşil topu alın, o iplikçik kanalıyla sola geçirin. Toplar bitene kadar bunu böyle yapın. Sonra toplar tamamen taşındığında yeşiller sola geçti, sarılar sağa geçti diyelim. Alın hepsini yine o iplikçiklerden karşılıklı ilk başladıkları noktaya geri getirin. Bu kadar basit. İnanın bu küçücük egzersiz bile yarım küreleriniz, sağ ve sol yarım küreleriniz arasındaki dengeyi kurmak, oradaki atıl kapasiteleri canlandırmak, blokajları yıkmak için çok etkili olacak. Yani bunu tabii ki seanslarda çok daha detaylı drama çalışmaları, başka blokaj temizlikleri, NLP çalışmalarıyla da yapıyoruz ama şu küçücük egzersiz bile size çok kısa sürede çok büyük algısal yollar kat etmenize yardımcı olacaktır diyebilirim. Bunun yanında dediğim gibi bu yazı egzersizi de çok fayda sağlayacaktır.
Çocuklarınızla da, bunu da mesela çocuklarınızla oyun gibi yapabilirsiniz. Hadi hayal et bakalım. Koydun yeşil topları sol tarafına, sarı topları sağ tarafına. Şimdi bunları taşıyoruz orada, bak beyaz iplikler var arada falan gibi. Böyle eğlenceli oyunlar haline de getirebilirsiniz. Yani burada sizin yaratım gücünüze, aslında sizin yaratıcılığınıza kalmış bir konu. Bu iki yarım küreyi aktiflemenin bir diğer önemli şeyi de aslında yine bugünler için çok kritik olan, sağ tarafımız, sağ bedenimizin sağ tarafı solu aktifliyor. Dolayısıyla sağdaki hareketlilik bedenimizin sol tarafındaki konulara hizmet ediyor. Bedenimizin sağı ve solu 32 konuyu barındırıyor. Sağda 16 konu, solda 16 konu var diye düşünebilirsiniz. Ve bu 16 konu sağın tuttuğu konular, daha yaratım vesaire, dişil enerji gibi şeyler bedenimizin solunda yer almaya başlıyor. Bedenin bu konularıyla ilgili daha detaylı bilgileri ileride aktarırım ama çok kısa bir tease olsun burada, bir geçiş olsun. Şu günlerin en önemli ihtiyacı soldan alırız, sağdan veririz. Dünyadaki evrensel işleyişteki alma verme mekanizması budur. Dolayısıyla şimdi düşünün. Sağ elimizi aktif kullanan bir insanız. Beynimizin sol tarafını aktifliyoruz. Sol tarafın tuttuğu konular nedir? Daha mantıksal, düşüncesel konular. Ve sol taraf nedir? Alma üzerine kuruludur. Dolayısıyla sürekli alma, sürekli alma yönünde aksiyonları çekeriz. Enerjisel olarak. Ama sol elimizi aktif kullandığımızı düşünelim. Beynimizin sağ tarafını aktifliyoruz. Sağ tarafta ne vardı? Daha ilham, yaratım, yaratıcılık, sanat, edebiyat, her türlü şey. Sağ elimiz neydi? Verme. Dolayısıyla vermeyi aktifliyoruz. İkisini birlikte dengeli kullandığımızda ne olur? Aldık, verdik, aldık, verdik. Dengeli bir dağılıma ulaşmış oluruz. İşte aslında evrenin gizemini çözmek, sistemin yaratılışına katkıda bulunmak bu kadar kolay. Bu nedenle her iki beynimiz arasındaki o senkronize dengeyi oturtmak çok çok önemli.